Şuradan, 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 şuradan. Tamamdır. Şimdi Selincan, nasıl, nasıl o senin suratını öyle gördüm ya. Neredeyse ağlıyordun kız. Bir de ağlasaydın tam iyi olurdu. Gel oğlum gel. Gel aşkım. Gel anneciğim. Ben kedileri dövüyormuşum da kedilere işkence yapıyormuşum. Ulan, ulan benim baktığım kadar, benim kedi baktığım kadar sen hayatında hiç kedi baktın mı acaba? Kaç tane, evinde kaç tane kedi var? Ha? Kaç tane kedi var? Bir kere bu bütün belediye, bizim bu Avcılar Belediyesi şahit. Ben sanki vurdum öldürdüm tepesine. Sürekli canlı yayınımı ben böyle dandik bir şeyin üstünde canlı yayın yapıyorum. Deviriyorlar, şey yapıyorlar. Şöyle bir, şöyle ettim diye. Benim kedilerimi mi aldıracağım? İyi aldır kız. Hadi bakayım. Elimden aldır. Kör kediyi vereyim istersen sen bak. Kriz geçiriyor arada ve evin her yerine işiyor, sıçıyor gözü görmediği için. Mırrığın gözü görmediği için halıya işiyor, orta yere işiyor, sıçıyor. Ben ona senelerdir bakıyorum. Geri zekalı. Geri zekalı. Ben ona senelerdir üç, üç dört yaşında, mırrık dört yaşında ve ben onu küçük yavruyken buldum. İki gözü de mikropluydu ve mırrığın gözleri görmediği için orta yere sıçıyor, orta yere işiyor, orta şey günde iki kere, üç kere sağa sola işiyor. Benim hayvansever olduğumu kimse sorgulayamaz bir kere. Kimseye de hesap vermem. Şöyle ettim diye, şöyle çekil şuradan dedim diye bana hayvanlara vuruyor. Çivili sopalarla hayvanlara vuruyor diye şey yapıyormuş. Aynı Pınar B K'nın işte yalancısınız diyorum ya, bunların ortak özelliği yalancı. Güneş güneş. Allah sizden razı olsun diyor. Teşekkürler Güneş. Bunu ben, bunu ben sırf vicdanım için şöyle çekil şuradan, çünkü geliyor atlıyor, geliyor atlıyor, geliyor atlıyor. Bir de bu yayın şeyin üstünde duruyor zaten. Dandik bir şeyin üstünde duruyor. Ay Elif'ciğim ikide bir arama lütfen ya. Of, Elif de benim video çektiğimi bilmiyor herhalde. Ondan sonra zaten biz iki saat önce tele, iki saattir telefonla konuşuyorduk Elif'le. E, hatta orada bir ara <clears throat> Lekaniyan mı galiba, Gomi mi mesajlar atmış sürekli senin hakkında konuşuyorlar diye. Ay Elif kapatıyorum, canlı yayındayım. Bir canlı yayına bak. Elif de bir taraftan arıyor oradan sürekli. Ondan sonra ee, nerede kaldım ya? Ondan sonra Elif de konuşuyor. İşte bu Selincan çıkmış. Ben o ara Elif'le konuşuyordum, arkadaşımla. Dreamstar hoş geldin. Ondan sonra Elif'le gırgır şamata işte Elif'le şöyle böyle. Ondan sonra konuşuyoruz. Biri de bana Instagram'dan sürekli mesaj atıyor. Kevser abla Selincan e, sana, seninle işte canlı yayına katılmış. Ağladı ağlayacak böyle. Bana böyle şöyle. Ulan sen kaşındın.
Ulan Selincan sen kaşındın. Hadi diyelim ki bu kedileri de elimden aldırdın. Geriye ne kaldı? Sen sanıyorsun ki bana böyle yapınca beni ömür boyu hapse atacaklar müebbet, değil mi? Ulan sen kaşınıyorsun. Sen kaşınıyorsun kızım. Sen kaşınıyorsun. Sen beni korkutamazsın. Sen beni korkutamazsın. Hadi ver o şikayeti. Şöyle vurduğum için kedileri el, elimden alsınlar. Sanki ben çok şeyim. Kim iyi bakıyorsa gel, gelsin alsın. Kör kedim de günlük her yere günde üç kere işiyor sıçıyor. Ona da bakan gelsin alsın. Ve sürekli kriz, kriz geçiriyor. Ben onun için gittim ameliyat ettirdim. Hangi içinizde var mı bir hayvansever? Mırrığı vereyim. Kör gözü ve epilepsi krizi tutuyor. Ve günde gözü de görmediği için bazen o halıya, bazen buraya, bazen balkona, bazen yere, bazen koridora, bazen mutfağa, bazen banyoya. Önüne gelen yere sıçıyor, işiyor. Alan varsa alsın. Kim bakar kız benim kadar? Sen beni neyle şey yapıyorsun? Ha bak günaha da eğer ki diyelim ki bu kediler benden gitti. Bu mırığa kimse bakamaz. Ben panka şu köpeğe, ben başörtülü kapalıyım ve şu bir köpeğe bakıyorum, köpeğe panka. Bir de bir pankamız var. Panka da Tarık Emirtekin de bilir. Hepsi de bilir, babası da bilir filan. Punk'ın bir huyu var ki, bir huyu var. Mesela geçen gün beni çağırdı, çağırdı, havladı, havladı, gel. Ondan sonra gitmiş halıya işemiş. Punk'ın da bir huyu var, sağa sola işiyor. Ve girdiği evde beş tane ev değiştirdi. Ben kapalıyım, evimde köpek bakmayan bir insan olarak Punk'a acıdım. Çünkü hayvan artık psikolojisi bozulmuştu. Beş tane evden atıldığı için. Beş tane evden atıldığı için hayvanın psikolojisi bozuldu. Ben onu mecburen almak zorunda kaldım. Oysa ki ben kedi bakıyorum ama köpek eve sokmazdım ama mecbur kaldım. Vicdanıma yenik düştüm. Dedim ki, dedim ki eğer ki dedim hani ben cehenneme gireceksem de vicdanımdan, merhametimden. Hani diyorlar ya köpek olan eve şey girmez. Sanki herkesin evine melek giriyor. Herkesin evinden melek dışarı çıkmıyor da ben baktığım için ki benim evimde zina işlenmez. Benim evime haram lokma girmez. Benim evime şu, bir şey girmez. Zina yapılmaz. Hiçbir şey yapılmaz. Benim evimde ben namazımı kılarım, iyi kötü şey yaparım. Benim evime haram olan bir şey girmez. Benim evime melek girmeyecek. Benim evimde televizyonum bile çalışmıyor. Ben televizyonumu bile yaptırmıyorum. İstesem kedilere harcadığım parayla telefonumu, televizyonumu yaptırırım. Ben yangın oluyor, şey oluyor farkında bile değilim. Çünkü haberlerden e, şeye de girmiyorum. Kendi izlediğim kanalların dışında haber kanalı da izlemediğim için mesela bana yazmışlar ki yangın oluyor da siz burada şey, ben yangının olduğundan haberim bile yok. Ben kendim o kadar stabilize yaşayan bir insanım. Ondan sonra evet, herkesin bir bam teli vardır. Herkesin bir bam teli vardır.
Selincan, hayatım boyunca sana bunu öğreteceğim Selincan. İnsanların bam teline basmamayı öğreneceksin. Beni oraya şikayet eder. Diyelim ki ne? Beni gelecek, ha, gel diyecek, bir sorgu alacak. Niye öyle dedim? Ben de diyeceğim ki hakime, savcıya, polise güvenmeyen bir güruh var. Huniler tarikatı gibi. Bunlar diyeceğim hakime, savcıya, şuna buna da inanmıyorlar. Ondan sonra biz de yayın yapıyoruz. T'yi aldık. Elimdeki şeyi de T'yi almalık diyeceğim. Sopayı da mopayı da. Ne yapacak bana? Ne yapacak? Beni hapse mi attıracak sanıyorsun? Selincan sen herhalde hiç hiç e, bu işleri bilmiyorsun galiba. Sen bu işleri bilmiyorsun. Sen seni şikayet ettim diye beni hemen tutuklayıp hapse atacaklarını sanıyorsun herhalde. Kimse yapamaz. Ya kimse kimseyi CİMER'e kaç kere şikayet edildim. CİMER'e şikayet edildim. Hem de e, Bir Gün gazetesi beni öyle bir şeylerle yaptı ki sanki sandım ben Türkiye Cumhuriyeti'ni yıktım. E, bir iki ifadeni alıyor, şey yapıyor. Yani zaten hapishaneler şeye kadar dolu. Beni mi atacaklar neymiş? Selincan'a böyle böyle demişim. Ula Selincan, aa bunu da ver. Ula beni cima, CİMER'e şikayet ettiren, benim üstüme insanları kendin diyorsun. Biz önden, önceden uğraştık da. Ula uğraşmayacaktın o zaman. İşine başkasını, sen moderatörsen moderatörle sen kimseyle şey yapamazsın. Kimseyi CİMER'e şikayet edemezsin. Kimsenin YouTube kanalını şikayet ettirmek için çalışamazsın. Tamam mı? Bunu öğreneceksiniz ikiniz. Hayatınızda ders olarak alacaksınız. Kimsenin ekmeğiyle oynamamayı, kimsenin işine burnunuzu sokmamayı, kimsenin ayağını kaydırmaya çalışmamayı, kimseyle uğraşmamayı öğreneceksiniz. Götünüz kalkmış. İki moderatör olunca, Mustafa Bey'in iki moderatör olunca bunların götü kalkmış. Besbelli. CİMER'e şikayet, yani arkasındaki kalabalığı CİMER'e şikayet edin. Ondan sonra YouTube'unu kapatalım. Şöyle edin. Hadi hep birlikte şey spam yapalım. Benim kanalıma her türlü şeyi yaptınız. Mehmet Karakaş. Ulan Mehmet Karakaş kendini savunsun. Mehmet Karakaş erkek değil mi? Madem. Erkek değil mi? O bana cevabımı versin. Siz, siz kim oluyorsunuz? Zaten şu an on beş dakikalık şeyim var. Çok uzatamayacağım arkadaşlar. Vallahi şimdi Kevser Hanım'a taktılar diyor. Ya taksınlar. Taksınlar. Ne yapabilirler ki? Ne yapabilirler? Benim bir kere bu hayvanlara baktığım gün gibi aşikar. Benim bu kör kedimi görse, yani bu kör kedime bir gün bakanı ya da bir gün, yani üç gün baksın. Diyelim ki bu kediye üç gün evinde baksın bu kör kediye, işesin, sıçsın halısına, her yerine, arada kriz geçirsin, kafasını oradan oraya vursun, etsin. Bu kişiye üç gün bakana ben bu kediyi hediye edeceğim. Selincan istersen al bu kediyi sen götür. Mırrı. Sen benim hayvanseverliğimi sorgulayamazsın kız. Sen benim hayvanseverliğimi sorgulayamazsın. Hadi diyelim ki kediler elimden alındı. Ulan beni sen sanıyorsun ki ben bunu şikayet ettim. Bunu hemen e, tutuklayacaklar, hapse atacaklar. E, belki de senelerce, belki de on sene müebbet yatarım. Ben de bundan kurtulurum mu sanıyorsun? Sen öyle sanmaya devam et. Sen benim dişlerimi gıcırdatmaya devam et.
Sen benim dişlerimi gıcırdatmaya devam et. Nasıl korktuğun ortadaydı. Korkudan altına sıçmışsın. Bir de ağlasaydın orada. Daha etkileyici olurdu. Benimle uğraşmayacaksınız kızım. Benimle uğraşmayacaksınız. Sarı bıyık da sen de. Benimle uğraşmayacaksınız. Bakayım. Ondan sonra bakalım. Güneş Güneş, Dream Star, Meltem Yabacı, Meltem Yabacı, Dream Star. Arkadaşlar pil gücüm de on beşti. Her an bitti bitecek. Yani bunu sadece Selincan'a ihtar olarak verdim. Benim kedilerimi aldıracakmış. Ben çivili sopayla kedilere vuruyormuşum. Öyle yalancı ki Pınar aynı. İşte yalancı Pınar'ı destekleyen yalancı Selincan. Ulan o kadar kör kediye baktığımı şeyimi o kadar iyi, öyle ayrıntılı izliyorsun. Şöyle git şuradan, git şuradan ya bıktım sizden dediğim şeyi. Ki kafasını ben ona vurmadım bile. Sadece şöyle yere vurdum, masaya vurdum. Git şuradan dedim. Ondan sonra e, benim, benim elimden kedilerimi aldıracakmış da görüntü kaydı varmış da görüntü kaydı varsa bu kör kediye baktığımı da o, o koca gözlerinden aha böyle, aha böyle gözlerinden, pörtlek gözlerinden Selincan. Görüyorsun da bu kör kediye baktığımı da gördün mü acaba? Bu kör, kör kedinin neler çektiğini. Ulan var ya, işte sizin gibiler böyle belasını arıyor biliyor musun? Allah'ım böyle evrenden, Allah'ım bana belamı ver. Allah'ım bana um, umduğum yerde, umduğum ummadığım, uzaktan yakından böyle herhalde e, evrenden diliyorsunuz siz. Ha diyelim ki hadi kedileri de aldılar. Hadi diyelim ki, hadi ben de şey yaptım. Ben bir şey olmaz ki bana. Yani hiçbir polis sen böyle böyle demişsin diye ya da sen kediye şöyle etmişsin diye şöyle böyle. Yani bunlar bir kere geç. Bunlar bir kere geç. Ondan sonra ulan milletin kocası dövüyor ediyor, rapor oluyor, kocamdan uzaklaştırmalı şunu bunu diyor da yine bir halt olduğu yok. Sen sanıyorsun ki öyle şikayet ettin ya polis de yarın gelir beni yaka paça götürür hapse atar. Üç gün beş gün belki bir belki müebbet verir bana belki. Umduğun o mu? Müebbet mi yiyeceğim ben? Ulan sen hangi kafayı yaşıyorsun? Demek ki hiç polisle molisle işin yok senin. Ulan ben bir tane bir herifle kavga ettim de bir tane kadını şey etmiş de iki tane kediyi kapatmış diye diyor. İki tane kediyi kapatmış diye diyor. Ulan bir sürü iki odaya, iki odaya kedileri doldurmuş, kapatmış. Hadi orası ne? Ben zaten ona gıcık kapıyordum o. Onun hayvanseverliğine. Ki gelip benim evimin etrafına bok atıyordu. Onun huyu, onun cezasını da öyle verdim. İşi gücü aynı pislikti. Aynı Pınar Beyker bok atıyor ya. O da Ayla ablanın camının önüne, benim camımın önüne bok yığıyordu. O yüzden o da kafadan sakattı. Kedilerinin bokunu getirip bizim oraya. Çünkü biz onu dışlamıştık Ayla ablayla. Bizim Ayla ablayla dostluğumuzu çekemediği için durup dinlenip pislik yapıyordu. Senin gibi. Senin gibi.
Biliyor. Bütün, bütün site biliyor onunla durumumuzu. Benim kafam bozunca bozuyor. Kedileri alsa, aldırsa ne olacak kızım? Aldırsam benim için kolaylık. İstersen bu kediyi mırrığı sana vereyim. Hediye edeyim. Gözü de görmüyor. İşesin sıçsın evine. Günde üç posta bok temizle. Pankı da vereyim. Pankla birlikte. Beni bunlarla artık kimse şey yapamaz. O yüzden benim bam telime basamaz. Kimse benim bam telime basamaz. Benimle uğraşamaz. Bir de Buket beni şey yapıyormuş da, ula ben Buketi muketi takacak adam mıyım? Ula ben Buketi muketi takacak adam mıyım? Buket de benim bu halime şaşırıyordur, o da benden uzaklaşıyordur. Çünkü bu, Buket bile benim, Buket beni nereden tanıyacak? Buket iki üç kere X odasına girmeyle iki kere beni, o beni YouTube'dan gördüğü kadarıyla, ben de onu X'ten dinlediğim kadarıyla. Buket yani beni yönlendiren bir, ula, ula o bilgileri birileri atıyor. Ben de bilmiyorum kim atıyor. Ama Buket Hanım değil. Buket Hanım beni nereden tanıyacak? Buket Hanım benim bu tavırlarımı görse o benden soğuyacak. Belki de korkacak, çekinecek. Ben bir kere tek mermi tek fişeğim. Kimse beni yönlendiremez. Ben böyle kafaya taktım mı pis takarım. Kafaya taktım mı pis takarım. Oradan buradan mesajlar atılıyor. Diyelim ki Instagram'dan hiç bilmediğim hesaptan. Benim bunda bir suçum yok ki. Bana atılmış. Ben kimseden bir talepte de bulunmamışım. Millet gıcık olan gıcık olanın şeyini ispiyonluyor. Sen nasıl beni deşifre ediyorsun ya. Nasıl beni deşifre ediyorsun ya. Beni ulu ortaya yayıyorsun ya. İşte o tarafta, o gruptaki insanlara gıcık olan da bana yapıyor. Bunlara da say diye. Bilgilerini de atar, şeyini de. Siz milletin bilgilerine nasıl ulaşıyorsunuz? Senin de şeyinde, kimliğinde panel manel, Mehmet Akif Ersoy şu bu, bir şeyler bir şeyler yazıyor. Sen de panel kullanıyorsun. Sen de biliyorsundur bu işleri belki. Sen de gazeteciyim diye belki bu panel işlerine girmişsindir. Ben gazeteci moderatörüyüm, gazete haber yapıyoruz diye mi panel işlerine girdin? Senin şeyinde de panel kullanıyor yazıyor. Sen de yapıyorsun onun bunun şeyini. İşte karma. Ne yaparsan onu bulursun. Ne yaparsan onu bulursun. Senin görüntülerin de geldi bana. Panel yazıyordu. Sen de demek ki moderatörüm diye, haberci yanında çalışıyorum, moderatörüm diye panel kullanıyorsun. Milletin gizli telefonlarına, şunlarına belki sen de ulaşıyorsun. Bilmiyorum yani. O yüzden Selincan, yani sen beni git e, yarın şeye de şikayet et. Kime şikayet edersen et. Ama benim kafamı bozma. Kimse, polis de gelse kapıma bir dilekçemi alacak, bir şey alacak, imzalattıracak o kadar. Ben biliyorum bu işleri.
Böyle ben birisinin kafasını gözünü yardım. Gözü dışarı çıktı ki kafa en tehlikeliymiş. Kafasının gözünün dışarı çıkması, bedensel, fiziksel bir hasar vermek ve özellikle kafa bölgesi çok tehlikeliymiş. Ben de bunu tecrübeyle öğrendim. Dedim bundan sonra bir daha döversem kafasına vurmayacağım dedim. Kendi kendime söz verdim. Onun için büyük hapis yatacaktım ama Allah'tan oradan da sıyırdım. Dört ayağımın üstüne düştüm. O yüzden ha cinayet, üç tane cinayetleşim var. Biz onu şaka yapıyoruz, espri yapıyoruz. Onu götünde demek ki o kadar şey yaptın. Evet. Üç de eğer eğer o kadar espri yaparken söylediğimiz söz, hani dedi ki üç tane leşimiz var. Diyor ki üç tane adam öldürmüş cinayetten. Ulan cinayetten adam öldürseydim hapse girmiş yatmış, yatıyor olurdum şimdi. O T'ye aldığımız şeyleri de kes. De ki aha, üç tane adam öldürdüm. Birinci kocamı şöyle öldürdüm. İkinci kocamı şöyle öldürdüm. Üçüncü kocamı da böyle öldürdüm. Onları da kes. Di şeye ver. D G M şeye işte emniyete. Onları da ver. O onu şey yapma. T'ye aldığımız şeyleri de ciddiye alıp nasıl korktuysa artık. Nasıl böyle altına sıçtıysa işte oh öyle altına sıçacaksın kız. Altına sıçacaksın. Ben de senden bu performansı bekliyordum. Korkmuyorum diyor ama ses bir türlü. Ses böyle surat şeyi işte oh ne iyi oldu. Ne iyi oldu. Vallahi canım abla sıkma canını, hayatında bir kediye su vermeyenler buralarda vicdandan bahsediyor diyor. Evet. Evet. Benim yani hayvanseverliğimi kimse sorgulayamaz. Benim bir de bu hayvanlar için çektiğim sıkıntıyı, eziyeti hayatım boyunca kaç senedir, kaç senedir bunlar için yani çalışıyordum sabah akşam, bunların mama parası, şey parası, milletle ayrı uğraştım. Kediden kedi doldu, kedi koktu, bir kedi yaz gelse sıcak olsa, kedisi değil olsa herkes bana yükleniyordu. Kedi, ben kedi beslediğim için. Sokaktaki kedi de işese, benim kedilerin kumu var, kuma yapıyorlar. Ama sokaktaki kedi işese, orayı kokutsa benim kedilerden biliyorlardı. Benim kedilerimi elimden aldıracakmış. Aldır kız. İstiyorsan sana da vereyim. Çok bakmak istiyorsan. Evet, Meltem Yapıcı demiş, yap, Meltem Yapıcı demiş ki <clears throat> kaybedeceği hiçbir şey olmayan insanların üzerine gelmeyin artık, yetti. Gerçekten insanı zıvanadan çıkarıyorlar. Hani diyorlar ki gel gel, hani böyle hani cami duvarına işemek gibi bu. Hani gel gel, İnsanı zıvanadan çıkarmayın. İnsanı zıvanadan çıkarmayın. Bir de Çağla'nın Çağla'nın konuşmak, öyle Çağla'yı değil. Ailenin üstüne bok atmayacaksınız. Çağla'yı konuşun. Çağla'yı sabah akşam konuşun. Onun ailesi de sabah akşam Çağla'nın konuşulmasından rahatsız değil, biz de. Ama bu saçma sapan paranoyalarla, akıl hastasının ürettiği, şizofren paranoyakların ürettiği senaryolarla bu insanlara katil, katil, katil. Yani bu insanlara yeter artık ya, yeter bu zulüm, yeter. Yeter bu zulüm.
Yani bir vicdansızsınız. Vicdansız olan sizsiniz. Yani bir de bulacakmış da savcı çok seviniyorlar da savcı ailenin üstüne gidiyormuş da savcı ailenin üstüne gitse bile ne olur? Ne olacak ki? Neyi bulacak? Neyi bulacak savcı? Tırnak altı D N A'ya uymadıktan sonra o şahitler orada e, ka, e, neydi? İlker buradaydı dedikten sonra yani, yani bir de diyor ki Allah Gündür'ün diyor kapısı şeyin üstüne düşürsün. Amin. Yani Allah Çağla'nın katilini şu anne ölmeden önce Çağla'ya Çağla'nın katilini buldursun ve yaşıyorsa yaşıyorsa e, yani bir de bunlar böyle şey yapıyor. Bak onlar beddua edemiyor. Ulan yaşıyorsa, o yaşıyorsa Çağla'nın katili onu böyle lime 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 edilsin yani. Aa böyle parça tek parça halinde bile gömülmesin. Onu var ya, hatta böyle eğer yaşıyorsa biri tarafından öldürülsün de bir D N A'sından bulunsun. Çünkü tırnak altı D N A ile uyumlansın. Ama parça purçuk parçalarından bulsunlar onu. Parçalarından bulsunlar D N A'sını yaşayan biri ise. Ama ki bu aileye de katil ilan ediyorlarsa, bu aileyi de katil kim ki katil ediyorsa aynı Çağla'nın katilinin akıbetine uğrasın. Çağla'nın katilini de parça purçuk böyle parçayla bulsunlar. İçindeki küçük D N A'yı parçalardan bulsunlar. O D N A'dan da Çağla'nın katili olduğu çıksın ortaya yaşıyorsa. Ama öldüyse bilemeyiz. Ama yaşıyorsa öyle parçalansın, öyle purçuk olsun ki. Aa şöyle en ufacık D N A'sından bulsunlar. Ama bu anne babaya da kim böyle ettiyse Çağla'nın katilinin akıbetine uğrasın. Ben de böyle söylüyorum. O yüzden insanları kışkırtıyorlar. Evet, kışkırtıyorlar. Kışkırtıyor beni, kedilerimi, ben kedilerime sanki vurdum öldürdüm. Bir de kediye de vurmadım. Çekil şuradan dedim. Yani ben bir kere artık o, benim e, o şeylerle beni kimse tehdit edemez, korkutamaz. Diyorum, istiyorsa ben şu kör kedimi Selincan'a hediye edebilirim. Ya da sarı bıyığa. Kör kedim, görmüyor gözü. Halıya, oraya, buraya işiyor, sıçıyor. Günde üç kere ben onun bokunu püsürünü siliyorum, temizliyorum. O yüzden kimse benim şeyliğimi şey yapamaz. Bir de öyle abartarak, öyle abartarak söylüyor ki. Nasıl, nasıl korkmuşsun Selincan, gözlerindeki o korkuyu gördüm. Her zaman hayatın boyunca o korkuyu yaşayacaksın. Çünkü ben burada olduğum sürece, ben burada olduğum sürece sen o korkuyu hep yaşayacaksın. Bir daha da böyle milletle uğraşırken iki kere daha düşüneceksin. İki kere daha düşüneceksin. Ona göre.
Vallahi Efekan serbest. Bilmiyorum. Kafam Merkür Retrosu'ndandır belki. Merkür Retrosu'ndandır. Tepkilerim büyük oluyor. Çünkü Merkür Aslan'da olduğu için aslan gibi kükrüyorum. Belki ondandır. Abla yakında polis basabilir evine. Bassın, bekliyorum. Benim için şey yok. Bu benim şeyim değil ki. Ula ben kaç tane şey yaptım. Kaç tane hapse git, çok gittim geldim. Polisten beri gelmedim. CİMER, şu, bunlara artık biz alışkınız. Biz artık prosedürü biliyoruz yani. Ona göre konuşuyoruz. Biz prosedürü biliyoruz, hiçbir şey bilmiyoruz. Kadının kanalını kapattırdılar, şimdi emniyeti etkileyip X'te paylaşıyorlar diyor Lekanyan. Evet, paylaşsınlar, bir şey olmaz. Gelir bir şey yaparlar. Ne yapacaklar beni? Azıcık mantıklı düşünün bunlara inananlar diyor. Aynen. Aa, kim o? O kim? Bana muska yapılmış dendi. Sence var mı? Valla muska yapılmış yapılmamış ne bileyim ben. He Kevser ablam sokakta sakat kör hayvanları alıp evde işkence yapıyor. Lan şaka mısınız diyor. Aynen. Aa, şu sokakta üç gündür, üç gündür BİM'in önünde duruyor. Hayvanın ağzında yaradan hayvan yemek yiyemiyor dişlerinden, diş etlerinden. Üç gündür orada dedim ki belki birisi görür de alır dedim. Ben en son gördüm ağzının yara olduğunu. Hayvanın önüne koymuşlar gitmiş. Hayvan artık kuruyor, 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 iskelet olmuş. Şimdi bak bir iki gündür yiyor, bir iki günde toparladı. Ulan, ucuz bir antibiyotik, largopen şurup, ağız, kedilerde ağız yarası için. Kimse cebinden çıkarıp da o yüz küsür lirayı verip de bir kediye şurup alıp da bir kediye bir yaş mama, ağzı yara, kuru mama yiyemiyor, yaş mama. Aha göstereyim. Hatta şurada boş kabı. Her anda, her anda kapanabilir arkadaşlar. Yani on beş dakika şeyi vardı. Ha, şöyle yaş mama, yaş mama veriyorum ki ağzı yaraydı. Hayvan açlıktan ölme raddesine gelmiş. Çünkü kıtır kıtır da yiyemiyor. Bütün dişleri de diş enfeksiyonu gibi bir şey olmuş. Şunları verdi, aldım. Onları yediriyorum. Ulan sen misin? Ulan Selincan sen kaç tane hayvan bakıyorsun? Sokakta bir mama koymayı kendine hayvanseverlik mi sanıyorsun? Hayvanseverlik e, süs kedisi de bakmak, Mustafa Bey gibi süs kedisi bakmak da değil. Hayvanseverlik vicdan işidir ve ihtiyacı olan kediye bakmaktır. İhtiyacı olan hasta, sakat, kör. Benim şeyim o. Benim öbürleri de var. Ama onlar geziyorlar sokakta, bahçede. Ama evdekiler kör, yani kör, hasta, yürüyemeyen şu bu. Ee, neyse ne diyor?
Valla Selincan sen benden daha iyisi sorun yok. Sen de onu seyredersin gül. Yani bunlar da beni şey yapıyorlar. Hadi bakayım. Ondan sonra hadi bakayım şimdi işte söyleyeceğiz de söylemiyorum. Takmadılar o kadar belli ki diyor. Evet. Ya takmadı. Gü- Selincan mı? Ula Selincan'ın suratından böyle o korkunun e, zerrelerini yani böbrekleri korkudan iflas edecek. Öyle bir korkmuş. Öyle bir korkmuş. İşte o korkuyu bekliyordum ben de senden Selincan. İstediğim performanstı. Gördüm o gözlerindeki böyle o suratının şeklini kaymış. Kaysın. Kaysın ben buradayım Selincan. Git beni kime şikayet edersen et. Kediler filan. Beni bunlarla korkutamazsın Selincan. Sen beni korkutamazsın Selincan. Selincan, ben felen çemberinden geçtim. Kaç tane dedim adam yaralama şurada bu. Yani beni bunlarla korkutamazsın Selincan. Sen adam olacaksın. Sen adam olacaksın. Ben senden korkmam. Hiçbir şeyden korkmam. Allah'tan başka tabii ki. Bir tek Allah'tan korkarım. Onun haricinde hiç senin gibilerden sen bana bir kere vicdan dersi, hayvanseverlik dersi veremezsin. Veremezsin. Hayvanı var da vuruyormuş, çivili sopalarla dövüyormuşum. Geri zekalı. Ne diyeyim? Şimdi kapanacak arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Gerisini de okumuyorum. Arada bir saçmalayanlar var. Teşekkürler İda, teşekkürler. Şimdi kapatıyorum. Şarjım bitti, bitecek arkadaşlar. Sadece bunu Selincan'a özel çekeyim dedim. Haberi olsun. <clears throat> Haberi olsun.